Pınar'ım.
Alın bakalım. Topuklarımı çıkardım özür dileyerek. Dizimde sakatlık var.
Geçmiş olsun.
Durmamam lazım topuk üstünde.
Sonunda aynı boya geldik.
<laughs> Hep tepeden bakıyorum değil mi?
Evet, buyurun.
Niye ya? Sokakta hep düz ayakkabıyla geziyorum.
Evet, kayıt akıyor, buyurun.
Ancak eventteysem topuklu giyiyorum.
Yo, espri yaptım ya.
Arkadaşlarınız olduğunuz için öyle diyor.
Evet.
Zaten öyle dedim.
Kayıt akıyor, buyurun.
Başka ne olacak?
Tolga buyurun.
<laughs> Merhabalar Pınar Hanım, nasılsınız?
Kayıt akıyor.
İyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ee, Aslı Hanım'ın reklam yüzü olduğu
Abi soluna doğru.
Evet.
yerdeyiz. Siz de sunuculuk yapıyorsunuz.
Yanda kalacak, soluna doğru. Kapı abi.
Dolu oğlum ya.
Moderatörlüğünü yaptım bugünkü e, lansmanın. Çok keyifliydi içeride hanımlarla sohbet. Umarım faydalı bilgiler vermişizdir.
Nasıl gidiyor peki? Neler yapıyorsunuz?
Yoğun, çok heyecanlı. Yani o kadar burada ama söyleyemiyorum. Benim için yeni bir proje var. Herhalde bir iki güne söylemiş olacağız.
Kimseye söylemeyiz diye söz versek.
Ee, yok, olmaz.
<laughs> Çok merak ettik ama şu an.
Edin edin.
Sen girme.
Merak edeceğiniz bir şey.
Ekranlara dönüyorsunuz.
Bugüne kadar hiç yapmadığım bir şey. Bilmiyorum nereye döndüğümü söyleyemem işte.
Hiç ama.
Tiyatro.
Bilmiyorum, hiçbir şey söyleyemem. Söyleyeceğim valla iki güne söyleyeceğim.
Müzikal.
Çok az kaldı.
Çocuklar duymasın.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim, az kaldı. Söylemeyi söylemeyeceğim çünkü.
Kulağımıza söyleyin.
<laughs> Hayır, söylemeyeceğim.
Küsecek gibi olduk ama. <laughs>
Siz bana küsmezsiniz. Yok, hakikaten çok çok kısa süre. Bir iki gün içinde duyurulacak.
Tolga.
Ee, yakışanı benim değil, önce onların duyurması olduğu için ben söyleyemiyorum.
Arkaya dikkat etsin.
Kuralına uyalım. Söz veriyorum, söyleyeceğim.
Ha, Pınar Hanım dikkat edin de.
Ne olmuş?
Aynen, dikkat edin, düşmeyin.
Yok yok, düşmem, korkma.
Düşebilirsin ha.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Rica ederim. Sosyal medya çok iyi.
Az kaldı, söyleyeceğiz. Benim için büyük heyecan ama.
Kalabalık bir şey mi?
Bilmem. Ya söylemeyeceğim. <laughs>
Ekran.
Çocuklar duymasın.
He?
Ağzımdan laf
Ekranda olacaksınız ama değil mi?
Çocuklar duymasın tarzı bir şey mi?
alamazsınız. Söylemeyeceğim.
Bir şey söylemiyor.
Az kaldı, söyleyeceğim diyorum ya, duyuracağım.
Çocuklar duymasın tarzı.
Ben neyi duyurmadım bugüne kadar? Sadece kuralına uyuyorum. Doğru olanı önce benim.
Yani ilk duyan biz olsaydık biz onun
Ama işte ben söyleyemem.
Influencer olduğunu sosyal medyada çok açsınız.
Yanlış olur o zaman. O yüzden az kaldı, az kaldı.
Influencer gibi yani.
Vallahi hemen duyacaksınız. Benim için çok heyecanlı ama şu anda öyle yatıyorum ve kalkıyorum.
Allah Allah.
Böyle devam edersen haklılar tabii yani.
Yani şu an anlaşamıyoruz ama böyle olmaz.
Haklılar yani hakikaten. Tamam tamam, söyleyeceğim, az kaldı. Bugün söyleyemem.
Ya neler söyleyebiliyorsunuz? Başka şeylerden bahsedelim.
Başka hiçbir şey söylemiyorum. Ne istiyorsanız yani başka şey sorabilirsiniz.
kalabalık bir grup olacak yoksa tek
Söyleyemem.
Dizi
başınıza mı?
<laughs> Söyleyemem.
dizi kesin. Dijitalde mi yayınlanacak? Hangi diziye hangi diziye dahil oluyordunuz?
Söyleyemem.
Olan bir projeye dahil oluyor musunuz peki?
Çok akıllıca. Hayır değil, yeni bir şey. Bir şeye dahil olmuyorum. Yeni bir şey.
Sizin...
Söyleyeceğim. Ama ne yapayım? Söyleyemiyorum. Söyleme dediler. Söyleyemiyorum.
Hayır, çıktıktan sonra bir süre sonra öğreneceğiz ya en azından.
Ama işte sonra, sonra yanlış olur da o yüzden.
Tamam.
Söz veriyorum, söyleyeceğim. Zaman gelince söyleyeceğim.
Tamam peki neler, bunların dışında neler yapıyorsunuz?
Hemen söyleyeceğim. Neler yapıyorum? Koşuşturuyorum bol miktarda.
Sosyal medyada çok Sosyal medyada çok aktifsiniz.
E, Su Hanım'la ilgileniyorum. Çok aktif miyim?
Yani influencer gibi bir şey olduğunuz gibi hissediyoruz biz devamlı böyle paylaşımlar filan.
Yani paylaşımlar, influencer.
Influence ediyor muyum? Önemli olanı. Bir paylaşımlarına etkileniyor musun? Önemli olan o.
Yani ister istemez etkileniyoruz.
O zaman güzel, demek ki doğru yoldayım. Ya ben inanmadığım, güvenmediğim, emin olmadığım hiçbir şey, kendi hayatım adına da, kullandığım ürün adına da ya da her neyse hiçbir şekilde paylaşmadığım için, bu konuda çok inatçı ve çok kuralcı olduğum için e, Ben paylaşım yapmaktan keyif alıyorum. Kendi hayatımı da paylaşıyorum. Mesela hafta sonu çok güzel bir çiftlikteydim. Hani hayvanlarla bir aradaydım. Onu da paylaşıyorum ama kullandığım bir ürün olduğunda da paylaşıyorum. Dolayısıyla hani böyle bir o benim için, yani sosyal medya benim için bir iş malzemesi değil. Aslında hayatı bir şekilde kalabalıkla paylaşma şekli. O paylaşım da galiba karşıya da aynı samimiyeti yansıtıyor.
Sizin sosyal medyanız aslında bizim için bir iş malzemesi.
Oluyor.
Takipçilerinizle olan diyaloglarınız genelde gündem oluyor. Verdiğiniz cevaplar.
Ya sanki böyle saçma sapan cevaplar veriyormuşum gibi yapıyorsunuz bana. Aşk olsun. Bir soru
Ya
Fırçalıyorsunuz ya karşı.
soruyorlar.
biraz, biraz fırçalıyorsunuz evet.
Çekinmiyor yani şey evet çekinmiyorsunuz ya.
Fırçalıyorsun yanlış. Aslında çekinmiyorum daha doğru.
Yani öyle şey diyelim.
Çekinecek bir şey yok ki.
Evet.
Hepimiz insanız. Nasıl ben sana yanlışlıkla bir şey söylersem, sen bana niye böyle dedin deme hakkına sahipsen.
Çünkü günümüzde artık herkes bir aman söylemeyeyim ben çek, çekinme var ya.
Ya ben hayatımın hiçbir döneminde öyle olmadım ki ama ben çocukken de böyleydim. Yani bir hoca sınıfta bir arkadaşıma bir şey söyleyince de ama hocam <laughs> diyordum. Hala ama hocam diyorum. O benim içimde var, yapacak bir şey yok. Yani bir şeyin adil olmadığını görüyorsam ya da karşı tarafı üzeceğini düşünüyorsam, bu sadece bana karşı gelen bir şey de değil bu arada. Mesela atıyorum bir sanatçı arkadaşıma ya da bir arkadaşıma birinin dil uzattığını görünce de susamıyorum ben. Böyle bir adalet duygusu var. İyi mi kötü mü tartışılır.
Açık sözlü.
Açık sözlü ya da dik dik duruş.
Aslında çok iyi bir şey ama hiç yani herkes öyle olmadığı için evet.
Garip geliyor. Ama ben şöyle düşün. Başkaları ne der diye yapmak istediğim ya da içimden geleni yapmayıp o kurala uyarsam ben ben olmaktan çıkarım.
İşte sizin gösterdiğiniz cesaret keşke herkes gösterebilse.
Onlar da onlardan sorumlu, ben bir şey diyemeyeceğim.
Peki kendinizde beğenmediğiniz bir huyunuz ve özelliğiniz var mı? Yani bu huyum olmasaydı dediğiniz bir şey.
Ay biraz fazla detaycıyım ben. Çok yorucu, bak gülüyor. Çok. Çok detaycıyım yani, çok detaycıyım. Şu toplantı için bile o öyle mi olacak, bu böyle mi olacak, onun öylesi, bunun böylesi. İşte o renk mi giyeceğiz, nerede duracağız filan, çok çok detaycıyım.
Mesela yeni bir proje olacak ya mesela onunla ilgili ne detay, detaylara takıldınız?
Yemezler. <laughs>
Olmadı. <laughs> Olmadı.
Deneyecekti tabii ki.
Tabii.
Hızlı gidiyorduk ya belki dedim hızlanalım.
Ben senden önce geldim.
<laughs> Doğru.
Mekanın sahibi.
Hoş geldiniz.
Yemezler. Hoş bulduk, sen de hoş geldin. Vallahi abi hemen duyuracağım, söz veriyorum.
Suyu sor, suyu. Tamam. Suyu sor, suyu sor.
Ben e, yaşadığım her şeyi iyi kötü hep paylaşarak e, büyütmeyi ya da küçültmeyi tercih edenlerdenim. Bana göre mutluluklar, güzellikler paylaştıkça büyüyor. Üzüntüler, acılar paylaştıkça küçülüyor. Dolayısıyla ben güzel bir şey yaptığımda, beni heyecanlandıran bir şey yaptığımda zaten avaz avaz bağırmayı seviyorum. Sadece her şeyin bir kuralı, bir kitabı, bir saygısı var. Ona uymaya çalışıyorum. Yoksa ben çoktan bağırmıştım zaten. Bağırasım var da yapamıyorum. Ama az kaldı.
Yakında duyarız o zaman. Su nasıl peki?
Evet evet tabii ki.
Mesela su sizde en çok neyi beğenmiyor?
Su iyi. Su Şu anda onun fotoğrafını çekmemden nefret ediyor. Anne diye kızıyor. Bu bir. Ama bunu bu yaştaki bütün kız çocukları yapıyor. Sadece kız çocukları değil, hepsi yapıyor. Ee, ikincisi, eğer kalabalıkta onu öpersem, sıkıştırırsam çok kızıyor bana. Çünkü hiç uygun <laughs> davranışlar değil. Ben diyorum ki bana seni ben doğurdum. Şimdi bunu söylediğim için bile çok kızacak bana.
Mantıken yani. Ben istediğimi yaparım.
Utangaç biri mi normalde?
Utangaç değil. Ee, yani evet, hani bir, bir nevi ergen.
Evet.
Bu arada çok iyi bir ergen. Hiç hakkını yiyemem. Çok iyi, çok iyi bir çocuk benim için. Ee, kendi kızım diye söylemiyorum ya da kendi kızım diye söylüyorum. Ee, beni hakikaten üzmüyor. Çünkü günümüzde birazcık böyle ergenlikle edepsizlik ya da terbiyesizlik, bunu yanlış anlamayın. Zaten çocukların yapacağı şey hani ne olabilir ama e, tavır karmaşası oluyor ve aslında uzmanlarla konuştuğunuzda da ergenlik, evet, hormonların size getirdiği, bedeninizin, ruhunuzun birbirine uyum sağlamak için geçirdiği bir garip kavga süresi, bir çatışma süresi. Bu çatışma süresinde kendi içinizde fırtınalar kopuyor. Yani kendi çocukluğumuzu hatırlayalım. Ben de annemle çok kapıları vurdum evde. Oluyor yani, teyzem yukarıdan gelirdi ne oluyor diye arayı bulurdu. Dolayısıyla o bir süreç ama bunu ergenlik kavramı altında edepsizliğe ya da saygısızlığa vurursak işte orada başka bir yere geliyor. Su öyle bir çocuk değil. Hani saygısından, edebinden çok şükür bir şey kaybetmiyor.
Maşallah.
Elbette ki hormonlarının ona yaptırdığı şeyler var. Bunlar da kabulümüz aynı. Hepimiz bu yoldan geçtiğimiz gibi o da aynı yoldan geliyor. İyi bir anne kız ilişkimiz var bence.
Allah bozmasın.
İdare ediyoruz yani. Amin amin.
Tamam mı?
İdare ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Vallahi söz söyleyeceğim.
Tamam.
Az kaldı.
Tam kameraları kapatıp söylüyor şimdi Pınar Hanım.
Ya yemezler. Hmm, olmaz.